Değerli misafirler, az önce benim de değerli talebem İpek Hanım'ın bahsettiği gibi bugün aslında e, doğru tabirle Vakıflar Günü münasebetiyle bu toplantı düzenlenmiş bulunuyor. Yani benim e, konum değil aslında vakıflar. Bu münasebetle bu altın içerisinde bulunduğumuz Kubbealtı Vakfı'nın da kurucuları arasında yer alan Samiha Ayverdi'nin e, yine İstanbul'la ilgili Boğaziçi'nde Tarih adını taşıyan eseri bu vakfın kuruluşunun ellinci yılı münasebetiyle yeniden e, hazırlanıyor, basılacak. O münasebetle ben onu e, ana hatlarıyla tanıtıcı bir konuşma yapmaya çalışacağım. Şimdi bu kitabın içerisinde de yeri geldikçe zaman zaman Samiha Hanım bahseder. E, hali vakt, yani Osmanlılar döneminde hali vakti yerinde olup da vakfı olmayan insanlara toplumda iyi gözle bakılmazmış. Yani vakfın, vakıfların bizim toplumumuzda, geleneğimizde böyle çok önemli bir yeri var. Yine e, burada tanıyanlar mutlaka hatırlayacaklardır. Rahmetli Aydın Bolan e, bir sözünü Uğur Bey, Uğur Derman naklediyor. Vakfa bir çivi çakan abad olur, vakıftan bir çivi söken berbat olur diye. Yine burada bu toplantıdan sonra takdim edilecek, bu birkaç ay önce yayınlanan Uğur Derman hocamızın Ömrümün Bereketi adlı kitabında son derece ilginç şeyler var, anekdotlar var. Onlardan biri de yine bu münasebetle zikretmek istiyorum. Evet, biz vakıflar dendiği zaman işte cami, han, hamam, türbe, kütüphane, kitap gibi şeyler hatırlıyoruz ama sadece bunlardan ibaret değilmiş vakıf. Ve orada bir örnek var. Mürekkep Vakfı diye bir vakıf kurulmuş. Yani e, elinde kalemi var ama e, kalemine, divitine mürekkep koyacak parası yok. Mürekkep alacak parası yok. İşte bunun için Bayezid'de, Bayezid Camii civarında birisi, Hasan Ağa diye birisi bir vakıf kurmuş. Mürekkep Vakfı diye bir vakıf. Evet, <clears throat> şimdi hepimizin bir takım şeyler var. Yani elimizde okuduğumuz kitaplar vardır. Bazı kitapları alır okuruz, kütüphanemizin bir tarafına kaldırırız. Bazı kitaplar vardır. O kitapları sürekli elimizin altında devamlı bakma ihtiyacı hissederiz. Bazı kitaplar vardır, zaman zaman e, Elimize aldık, aldıktan sonra e, yeniden onlara bakma ihtiyacı, onları okuma ihtiyacı ve oradaki bilgilerden faydalanma ihtiyacı e, duyarız. İşte Samiha Hanım'ın, Samiha Ayverdi'nin bundan yarım asır, hatta daha fazla elli üç sene önce yayınlanan Boğaziçi'nde Tarih adını taşıyan kitabı e, böyle bir kitap. Yani okunduktan sonra bir kenara bırakılacak cinsten bir kitap değil. Şimdi o kitabın sayfaları arasına daldıkça her ne kadar kendisi kitabın başında takdim yazısında bu kitap bir Boğaziçi tarihi değildir. Belki Türk idare ve idare ve tarihindeki Boğaziçi'nin hafızasından alınmış bazı çizgilerden ibarettir diyor ama <clears throat> aslında e, bu kitap bu kitap burada söylenenlerden çok daha e, derin e, anlamlar taşıyan e, bir özellik e, ihtiva ediyor. Şimdi bu kitap, bu kitabı ben de e, bizim, yani benim öğrenci olduğum yıllarda biz şimdiki öğrencilerden daha farklı olarak hocalarımızın tavsiye ettikleri kitapları hemen alır, okumaya çalışırdık. Anla, anlıyoruz ya da anlamıyoruz ama e, bu kitabı ben de talebelik yıllarında, yetmişli yıllarda alıp okumuşum. Ama tabii İstanbul'u e, çok iyi tanımadan, İstanbul'la ilgili bir altyapı olmadan bu kitabın tadına varılabilecek bir eser değil. Sadece bu kitap değil, yani İstanbul'la ilgili bütün kitaplar böyledir. Evet, Samiha Ayverdi'den önce de İstanbul'la ilgili, Boğaziçi ile ilgili Abdülhak Şinasi Hisar'ın, Yahya Kemal'in, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın, ne bileyim e, Ahmet Refik'in, Ruşen Eşref'in, Süheyl Ünver'in kitapları var, yazıları var. Fakat bu kitap, e, Samiha Hanım'ın kitabı sadece bir takım semtleri, yani e, işte Tophane'den başlayarak Beşiktaş, Cihangir, Beşiktaş, Kabataş, Bebek, Rumeli Hisarı, Rumeli Kavağı, oradan karşı tarafa geçerek Anadolu Kavağı, Paşabahçe, Beykoz, Kanlıca ve e, Üsküdar'a kadar, Beylerbeyi Üsküdar'a kadar sadece bu semtlerin bir hikayesi değil. Bu e, semtlerin hikayesiyle beraber orada yaşamış insanların bir kısmı tarihe mal olmuş, bizim tarihimize mal olmuş insanların, buralarda inşa edilmiş olan e, yalıların, köşklerin, e, bahçelerin bir tür e, hikayesi. E, mesela e, Cihangir'den bahsederken e, Cihangir e, Tekkesi'nin kurucusu Hasan Burhanettin Efendi'den, Beşiktaş'a geldiği zaman Yahya Efendi'den, Dolmabahçe'yi anlatırken Sultan Abdülaziz'den, Sultan Abdülaziz'in nasıl tahttan indirildiğinden, <clears throat> Çırağan'a geldiği zaman Çırağan vakasından, Ortaköy'e geldiği zaman oradaki Beşiktaş Mevlevihanesi'nden, Dede Efendi'den, Dede Efendi'nin Ferah Feza ayininden, Rumeli Hisarı'na geldiği zaman Rumeli Hisarı'nın üç ay gibi, fetihten önce üç ay gibi kısa bir zamanda nasıl inşa edildiğinden, yine Rumeli Hisarı'nda e, Oğlan Şeyh lakaplı İsmail Maşuki'den, e, Sultan Abdülhamid'e suikast düzenleyen Ermeni komitacılarını alkışlayan Tevfik Fikret'ten, onun o meşhur Bir Lahzayı Teahhur adlı şiirinden, e, Yeni Mahalle'ye geldiği zaman Telli Baba'dan, karşı tarafa geçip Beykoz'u anlatırken Yuşa Aleyhisselam'dan, yine Beykoz'da bizim milletimize okuma yazma alışkanlığını aşılayan Ahmet Mithat Efendi'den, Paşa Bey, Paşabahçe'ye geldiği zaman çok trajik bir şekilde öldürülen Hezarpare Ahmet Efendi'den, e, Sadrazam işte Ahmet Paşa'nın trajik akıbetinden, yine çoğumuzun bildiği bu <clears throat> üç cami yaptırdım, birisini bir meczuba kaptırdım, birisini suya saldım, birisini de ceddim aldı diyen Sultan üçüncü Mustafa'dan, devir, devrin çığır açan büyük hattatlarından o meşhur Gazasker Mustafa İzzet Efendi'nin bir e, kayık kirası olarak kayıkçıya yazdığı bir vav harfinin hikayesinden, Kuleli'de Sultan Abdülmecid'e karşı düzenlenen Kuleli vakasından, Yeni Osmanlılardan, Jön Türklerden, Beylerbeyi'ne geldiğimiz zaman e, Kraliçe Öjeni'nin e, burada Beylerbeyi Sarayı'nda e, ağırlanmasından, yine e, Beylerbeyi'nde bu millete otuz üç yıl canla başla hizmet eden ama daha sonra burada göz hapsinde e, tutulan Sultan ikinci. Abdülhamit'ten, Kız Kulesi efsanelerinden, Üsküdar'a, Üsküdar'a niçin Kabe toprağı dendiğinden denildiğini hep bu e, kitaptaki anlatılan anekdotlardan öğreniyoruz. Evet, e, biz genellikle benim e, benim doğrudan doğruya hocam olmadı ama yakınında bulundum. Burada mutlaka tanıyanlar vardır. Rahmetli Kaya Bilgegil hocamız sık sık şunu söylerdi. Evet, tarih, her milletin tarihi sadece zaferlerden ibaret değildir. Tarihimizde ibret alınacak bir takım mağlubiyetler de vardır, hadiseler de vardır. Zaman zaman bunları da hatırlamamız, hatırlatmamız, genç nesillere hatırlatmamız gerekir derdi. Bizim tarihimiz de, Osmanlı tarihi de evet şerefli bir tarihtir ama bu kitapta da yeri geldikçe, münasebet düştükçe mesela Çeşme vakası gibi bir vakadan, Navarin faciasından, Viyana bozgunundan, doksan üç Harbi'nden, Pazvantoğlu ayaklanması, Patrona Halil isyanı, Kabakçı Mustafa isyanı gibi isyanlardan da yeri geldikçe ve münasebet düştükçe bunlardan da bahsediliyor. Şimdi İstanbul'un fethinden sonra, yani e, asırlar önce Tursun Bey ya da Dursun Bey diye de e, bilinen tarihçi Boğaziçi için e, boşu boşuna Nehri Aziz tabirini kullanmamış. Gerçekten e, İstanbul e, bin dört yüz elli üç yılında fethedildikten fethedildiği zaman Boğaziçi'nde sadece e, kıyıda köşede bir takım balıkçı köyleri mevcutmuş. Ama daha sonraki özellikle on altıncı, on yedinci, on sekizinci yüzyıllardan itibaren Boğaziçi'nde sahilin iki tarafında, Rumeli ve Anadolu yakasında gerçekten bu tabiatın, yani topografik yapı denilen tabiatı da e, düşünülerek ve asla e, tabiatla ters düşmeyecek şekilde zaman içerisinde burada yalılar, biraz daha e, sahil saraylar, yalılar, lebiderya yalılar, koruların içerisinde köşkler yapıldığını görüyoruz. Ancak e, yine e, hepimizin bildiği gibi bir tabir vardır. Şerefül mekan bir mekin diye. Önemli olan, evet mekanlar da önemli ama o mekanları anlamlı kılan, o mekanları anlam veren orada orada yaşayan insanlardır. İşte bu e, asırlar içerisinde daha önce işte Abdülhak Şinasi Hisar'ın Boğaziçi Mehtapları, Boğaziçi Yalıları adlı o e, gerçekten e, muhteşem eserlerinde anlattığı gibi kendisinin çocukluk günlerini, çocukluk cennetini süsleyen, adeta mazi cenneti adını verdiği o günler yaşayan birisi olarak Samiha Ayverdi de aynı şekilde, aynı üslupla Boğaziçi Seremonisi adını veriyor. Boğaz'daki o yıllardaki mehtap sefalarına. Dolayısıyla Oradaki mekanlar da önemli tabii ama oralarda yaşayan insanlar ve asırlar içerisinde bir İstanbullu portresi, bir İstanbullu kişiliği, bir İstanbullu beyefendisi, İstanbul beyefendisi, bir İstanbul hanımefendisi ortaya çıkmış e, bu süreç içerisinde. Önemli olan bunlar. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in e, bir sözünü nakleden, insanın hayattaki esas vazifesi yaşadığı dünyayı güzelleştirmektir diyen merhum e, Turgut Cansever bu hadisi şerife atıfta bulunarak sanatın görevi de dünyayı güzelleştirmektir e, diyor. Evet, Boğaz'da e, asırlar içerisinde yaşamasını bilen ve e, kısa zamanda orada bir kültür, bir medeniyet, Boğaziçi medeniyeti e, adıyla bir medeniyet kurmuş bizim e, ecdadımız. Ve e, asıl e, önemli olan da e, Samiha Ayverdi'nin bu kitabında uzun uzun anlattığı, burada yaşanan hayat, yani bu Boğaziçi'nde yaşanan hayatı bütün ayrıntılarıyla, bütün hususiyetleriyle bize e, veriyor, bize yansıtıyor. Tam, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bir makalesinde e, şöyle bir cümlesi var. Eski İstanbul bir terkipti diyor. Eski İstanbul bir terkipti. Yine e, Samiha Ayverdi'nin kitabında Boğaz'da, tabii artık bunlar bize masal gibi geliyor. İşte e, zarzavatçılar sebzelerini satarken, helvacılar helvalarını satarken, diğer e, bir takım satıcılar dolaşırlarken insanları rahatsız etmeden adeta böyle bir takım musiki nameleriyle e, ticaretlerini yaptığından e, bahseder. Hatta hatta diyor ki dilenciler bile dilenciler bile rastgele değil, haftanın muayyen günleri, haftanın muayyen günleri ya dua ederek ya da ilahi okuyarak dilenirlerdi diye böyle bir şey naklediyor. Hatta e, gayrimüslim kadınlar, yani İstanbul'da Boğaziçi'nde yaşayan gayrimüslim kadınlar bile sandal safhalarına çıktıkları vakit mutlaka çarşafla örtünerek, çarşaf giyerek çıkarlardı. Yine İstanbul hayranlarından uzun süre İstanbul'da kalan Pierre Loti gibi, Zonaro gibi ressamlar, ressam ve Pierre Loti gibi yazarlar, seyyahlar İstanbul halkı arasında dolaşırken bir İstanbullu erkekten farksız olarak başlarına başlarına e, Müslüman erkeklerin giydiği e, şekilde giyinerek, elbise giyinerek dolaşırlardı. Fes giyerek dolaştıklarını naklediyor. Evet, Samiha Ayverdi'nin İstanbul'u, İstanbul'da doğmuş, büyümüş bir gerçek bir İstanbullu olan e, Samiha Ayverdi e, yine e, burada, burada İstanbul'da özellikle Boğaziçi'nde yaşayan insanların bir takım hususiyetlere, bir takım özelliklere sahip olması gerektiğini şey yapar, söyler. Tanpınar, yine e, Tanpınar bir makalesinde e, kadın güzelliğini tarif ederken mutlaka Boğaziçi'nde doğmuş ve büyümüş olmayı şart e, gösterir. Bir takım e, ayrıcalıklara sahip olmak gerekir. Yani İstanbul'u olabilmek için, es, tabii eski İstanbullu olabilmek için, özellikle Boğaziçi'nde yaşayabilmek için, bugün tabii e, bunların çoğunu kaybettiğimiz bir takım özellikler. Nedir bunlar? İstanbul'da keyfe ma yaşa, yani kafamıza estiği gibi yaşanmaz imiş. Hangi dilde, hangi dinden, hangi mezhepten olursa olsun İstanbul'da büyükler küçüklere saygı ve şefkat gösterirler, sevgi gösterirler. Küçükler de büyüklere mutlaka hürmet ve saygı gösterirler. İstanbul halkı arasında göz hakkı diye bir şey söz konusudur. Bundan dolayı da sokakta, meydanlarda, caddelerde aleni olarak, aleni olarak kimse bir şey yemez. Yine e, eski İstanbullular sokakta, meydanda dolaşırken yerde gördükleri sadece ekmek parçası, ekmek kırıntısı ya da bir kağıt parçası dışında eğilip yerden bir şey almazlar. E, ekmek nimettir. Kağıt da Kur'an-ı Kerim ona yazıldığı için bir emanettir, kutsaldır. Onun için bunlara saygı gösterirler. Eski İstanbulluların nazarında, eski İstanbulluların İstanbul zarafeti olarak Kur'an-ı Kerim için hediye etmek tabiri kullanılır. Hediye etmek tabiri kullanılır. Yine eski İstanbulluların nazarında şehrin, şehrin bir tür manevi muhafızları e, vardır. Başta Yuşa Aleyhisselam, Beykoz'daki Yuşa Aleyhisselam, e, Eyüp Sultan, e, Mihmandar Resulullah, Eyüp Sultan, Beşiktaş'ta Yahya Efendi ve Üsküdar'da Aziz Mahmud Hüdayi, bunlar şehrin manevi muhafızları kabul edilir ve şehri her türlü maddi manevi felaketten koruyan e, Evliya Allah'tan zatlar olarak bilinir. Yine eski İstanbullular cuma günleri, kandil geceleri, bayram arifelerinde mutlaka Eyüp Sultan Türbesi'ni ziyaret ederler. Adaklarını yerine getirirler. Orada kurban kesilir ve eti fakir fukaraya dağıtılır. Ee, evlenme çağına gelen genç kızlar mutlaka Telli Baba Türbesi'ne giderler. Oradan tel alırlar. Nikah merasiminden sonra yine aynı türbe ziyaret edilir. Kendi duvak tellerinden oraya, sandukaya bağlanır. Bu, bunların bir kısmı bugün hala e, devam ediyor. Yabancılar, karadan İstanbul'a gelen yabancılar, gayrimüslimler mutlaka Edirne kapısından şehre girerler ve e, yabancıların şehrin içerisinde, yani tarihi yarımada dediğimiz şehrin içerisinde ikamet etmeleri yasaktır. Onlar sadece işte Galata, Beyoğlu gibi e, bölgelerde, yerlerde e, ikametine tahsis edilmiş yerlerde ikamet ederler. Devlet görevlileri, devlet memurları işlerine gidip gelirken asla at ve veya merkebe binip gidip gelmezler. Bir e, anekdot var, yani bu kitapta değil ama e, bir anekdot var, belki hatırlayanlar olacaktır. on yedinci yüzyılda yaşayan bir bizim Hakani Mehmet Bey adlı bir zat vardır. Bu zat e, Peygamberimizin, yani böyle bir gelenek var bizim e, edebiyatımızda. Peygamberimizin e, hayatını, vasıflarını anlatan bir hilye kaleme alıyor. Manzum bir hilye kaleme alıyor. Galiba devlet, devrin devlet adamlarından, vezirlerinden Firuz Ağa'ya bunu takdim ediyor. Ve bu eser e, çok beğeniliyor, takdir ediliyor. Bunun e, daha sonraki yıllarda birçok baskısı da vardır. Adeta e, bir tür bu e, Firuz Ağa, e, Mehmet Hakani Mehmet e, Efendi'ye işte dile benden ne dilersin şekline bir talepte, bir şeyde, yani talebini yerine getireceğini söyleyince E, bu zat da işte ben yaşım çok ilerledi, seksen küsur yaşındayım. Edirne Kapısı civarında oturuyorum. E, Devlet Hakaniye Dairesi de Sultanahmet'te. Yani Edirne Kapı'dan Sultanahmet'e gidip gelmek e, hele kış günleri çok zor oluyor. İşte müsaade ederseniz bir e, işte at veya merkeple gidip gelin. Kesinlikle diyorlar. Yani senin hatırın için e, kaide bozulmaz. Bunun üzerine Sultanahmet civarında bir konak ihsan ediyorlar bu zata. Vefat ettiği zaman da yine Edirne Kapı'da, ben belki her gün önünden geçiyoruz ama farkında değiliz. E, Mihrimah Sultan Camii'nin hemen ön tarafında bir petrol istasyonunun hemen önünde bir türbemsi e, şey var. Orada metfun. E, belediye görevlilerine defalarca söyledik buraya bir yani tanıtıcı bir şey konsun diye ama e, şimdiye kadar kimsenin hatırına gelmedi. Evet, e, Kanlıca ahalisinden bahsederken oradaki ahali e, sabah işine gücüne giderken orada metfun İskender Paşa Türbesi'nin önünden geçerler ve mutlaka üç İhlas bir Fatiha e, okuyarak geçerler. Yine denizciler e, Cihangir'den, e, Cihangir'deki Hasan Burhanettin Efendi'den e, Eyyam ola yel ese duasını alıp o şekilde e, Karadeniz'e açılırlar imiş. E, Samiha Ayverdi İstanbul ağacının ince bir kolu, narin bir sürgünü diyor e, Boğaziçi için. Ve e, gerçekten buradaki her iki, e, yani hem Rumeli sahilindeki hem Anadolu sahilindeki bir takım e, binaları, yalıları, köşkleri anlatırken sanki bu e, binalarda uzun süre yaşamış, oradaki insanları, oradaki e, eşyaları yakinen tanımış, en ince ayrıntısına kadar anlattığını şey yapıyoruz, e, görüyoruz. Bir de tabii e, İstanbul dendiği zaman maalesef bugün e, büyük ölçüde büyük ölçüde kaybolmuş, kaybolmakta olan bir İstanbul Türkçesi diye bir şey var. Bir realite e, var imiş. Yine e, Ahmet Hamdi Tanpınar Üstadımız onun o çok meşhur Huzur romanında, Huzur romanının iki önemli kahramanı e, Mümtaz'la Nuran'dan bahsederken, Nuran'ı tanıtırken, Nuran'ı anlatırken der ki, Nuran teganni eder gibi konuşuyordu. Teganni eder gibi. Yani onun konuşması adeta bir musiki edası ile edası bırakıyordu diye. Artık maalesef bunlar da e, İstanbul Türkçesi diye de bir şey e, kalmadı gibi.
Yine Tanpınar'dan e, gidiyoruz. Onun e, bir makalesinde şöyle bir cümlesi var. Ecdat imar etmiyor, ibadet ediyordu. Yani imar ederken adeta ibadet eder gibi imar ediyorlardı diye bir cümlesi var ki bu son derece önemli. Bu e, bana şunu hatırlattı. Hacı Bayram-ı Veli'nin e, çok meşhur bir kıtası vardır. Nagehan bir şara vardım, ol şarı yapılır gördüm. Ben dahi bile yapıldım ta şu toprak arasında diye. Hakikaten e, ecdadımızın yaptığı, inşa ettiği bu ibadet aşkıyla inşa ettiği e, eserler, işte etrafımızda Sultanahmet Camii, Süleymaniye Camii, Bayezid, Fatih, hatta şu e, şu anda altında bulunduğumuz Köprülü Medresesi'nde dahi bir ruh var. Bir ruh vermişler, bir ruh vermeyi başarmışlar. Tabii bakmasını, görmesini bilenler bu ruhu ancak fark edebilirler, fark edebiliyorlar. Şu anda e, yapılan özellikle işte e, Levent civarında e, bol miktarda örneğiyle karşılaştığımız gökleri delercesine, e, gökyüzünü delercesine e, ortalığı kaplayan bu yeni binalarda maalesef böyle bir ruh e, söz konusu. En azından ben e, şey yapamıyorum, göremiyorum. Harap ve bakımsız mazi yadigarları diyor bazı eserler için. Harap ve bakımsız mazi yadigarları. Bugün bu kitapta da e, isimleri yer alan işte Üsküdar'da Neşetabad Köşkü e, gibi, e, Sarayburnu'nda Serdap Köşkü, Hatice Sultan Sarayı, Çırağan Sarayı, e, İstavros Sarayı, Beyhan Sultan Yalısı, e, Bahai Efendi Yalısı gibi birçok e, yalı, çeşme, türbe, medrese, han, hamam, e, kitaplardan, eski kitaplarda bunların varlığından haberdar oluyoruz ama bunların çoğu maalesef e, bugün ortadan e, kalkmış bir durumda. Hatta büyük bir kısmını, yani bize miras olarak kalan bu eserlerin büyük bir kısmının biz tamirini bile, restorasyonunu bile doğru dürüst e, yapamıyoruz. Şimdi e, az önce de belirttiğim gibi e, İstanbul'da doğup büyümüş e, bir kişi olan e, Samiha Ayverdi'nin <clears throat> e, Bahsettiği, kitapta bahsettiği bir iki husus daha var. O devirde diyor, ibadethane demek, içtimai hayatı bütünüyle düşünüp cevaplandıran bir manzumenin şah beyti demekti. Cami merkez alan bir zihniyetin ifadesi olarak yardımcı binalarla içtimai, içtimai ihtiyaçları karşılayan bu tamamlayıcı müesseseler, işte medreseler, hastaneler, misafirhaneler, aşhaneler, kütüphaneler, çeşme, hamam, sebil, bunlar el birliğiyle bir kütleye hizmet etme amacıyla yapılmıştı. İşte bugün hala e, yani böyle bir